Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. 80 günde AYT Matematik kampında küçük bir mola. Şimdi hocam ne zaman tekrar yapmam gerekiyor, nasıl tekrar yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor diyorsun. Şimdi kampımızda çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Çok güzel yorumlar geliyor, çok güzel dönütler geliyor. Böyle inanılmaz güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ama bazen durmak lazım. Bazen koştur koştur gitmemek lazım. Bazen dinlenmek lazım, bazen tekrar etmek lazım. İşte şimdi tekrar etmemiz gereken noktalardan bir tanesindeyiz. Bazen böyle koştur koştur koşturmaca içerisinde yapıp şu konuyu bitireceğim, onu bitireceğim, bunu bitireceğim deyip tekrar yapmayı unuttuğumuz için bocalamaya düşüyoruz. Ondan sonra diyoruz ki ya ben çalışıyorum çalışıyorum ama bir şeyler eksiliyor. Bardağı bir taraftan dolduruyorum, altta bir delik var, alttan boşalıyor. O zaman buradaki deliği tıkamamız gereken zamanlar var. Bunları normalde ben şöyle yapardım üniversite sınavına hazırlanırken. Pazar günleri tekrar saatleri ayırırdım kendime, 5-6 saat. O pazar günleri içerisinde o haftaki çalıştığımı, ondan önceki haftaki çalıştıklarımı şöyle bir tekrar ederdim. Bu tekrar senaryolarını yaptığında güzelce hiç unutmalar engellenirdi. İşte o noktalardan bir tanesindeyiz. Şimdi biz kampımızda neredeyiz şu anda? Neredeyiz? Bunu oynatma listesine koyacağım. Ben şimdi tekrar yapmayacağım tabii ki. Nasıl tekrar yapmanız gerektiğini hatırlatacağım. Ve nasıl tekrar yapman gerektiğini şöyle küçükçe bir vurgulayacağım. Şu anda biz neyi bitirdik? Fonksiyon uygulamalarımızı bitirdik. Yani 17 günümüzü bitirdik arkadaşlar. Çok güzel sorular çözdük. Çok güzel konu anlatımları yaptık. GPT soru bankasından bir sürü soru çözdük. Sen elindeki diğer soru bankalarından da bir sürü soru çözdün. Şimdi neleri bitirdik? Polinomları bitirdik. İkinci dereceden denklemleri bitirdik. Karmaşık sayılar ikinci dereceden denklem sistemlerini bitirdik. Fonksiyon uygulamalarını bitirdik. Şimdi arkadaşlar buradan yaklaşık 4 soruluk kısım bitirdik. AYT'de yaklaşık 4 soruluk kısım bitirdik. Önemli mi? Önemli. Hocam peki ben bunları nasıl tekrar edeceğim? Şimdi benim sana önerdiğim ilk yöntem şu. Aldın değil mi video ders notunu? Burada. Video bu soru bankası. Video ders notunu aldın. Ne yaptı Selim hocanız bu sene sizin için? ÖSYM yaklaşım soruları yaptı. Öncelikle hemen bugün ÖSYM yaklaşım sorularının, polinomlarının, ikinci dereceden denklemlerin, fonksiyon uygulamalarının ÖSYM yaklaşım soruları bir tekrar edeceksin. Bir daha çözeceksin demiyorum. Bak bu kitapta üstünde yazıyor değil mi her şey? Yazıyor. Açacaksın. Aa, bu soru böyleydi. Bu soru böyleydi. Bir daha çözmen gereken sorular varsa işaret koydun. Çöz, sil, bir daha çöz. Hiç sıkıntı yok. Zaman kaybı değil bu. Bunu sakın zaman kaybı olarak görme. Bu zaman kazanma aslında. Bu tekrarları yapmadığında, ilerleyen haftaların içerisinde bunları unuttuğunda tekrar çalışman gerekecek. Daha fazla zaman kaybedeceksin. Tekrarı zaman kaybı olarak görürsen kaybediyorsun demektir. Tekrarı zaman kaybı olarak görmeyeceğiz. Tekrar tam tersine zaman kazanmadır. İlerideki kaybedeceğin zamanı kazanmadır. 8 saatlik 9 saatlik yeni bir çalışmadan engelleyecek seni. Polinomları unuttun, 7-8 saat çalışmak zorundasın. Ama 1 saatlik polinom tekrarı sana çok şey kazandıracak. Önce ÖSYM yaklaşım soruların üstünden şöyle güzelce bir geç. Sonra al bu kitabı, bu kitabı çözüyorsun. Bu kitabın içerisinde pekiştir ve tamamla testlerimiz var. Hemen oradaki işaretlediğin soruların da şöyle bir üstünden geç. Sayfalarını çevir bak. Bir saatte bunların sayfalarını çevirip bir bak. Hemen bir hatırlamalarını yap. Ondan sonra elindeki diğer soru bankalarından bir tane polinom testi. Hatta ne dedik? Bunun GPT soru bankasının içerisindeki tamamla sorularının hepsini çözmeyin dedik ilk başlangıçta çözerken. Birer tanesini bırakın dedik. İşte kaldıysa testin onları tamamla. Kalmadıysan AYT'de en az 3 tane soru bankası çözeceksin. AYT'de soru bankası çözme işi çok önemli. 3 tane soru bankası. Sonra branş denemeleri. AYT'de kitap. Merkez kitap. TYT'de tamam deneme. Kitaplar bittikten sonra bir tane iki tane. Ondan sonra denemeyle yürürsün. Ama AYT'de önce kitap. O yüzden elindeki soru bankalarından, polinomlardan bir iki tane test. Hemen işte ikinci dereceden denklemlerden bir iki test, fonksiyon uygulamalarından bir iki tane test çözüyorsun. Ama en önemsediğim şey de buradaki yaptığımız GPT soru bankası ve 55-80 günde AYT soru bankası video ders notundaki yaptığımız çalışmaları tekrar etmen. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Akşam yatağa girerken hep söylüyorum. Telefonunuzda girmeyin ya. Şununla girin bak. Aha şununla. Şununla girin. Veya işte fizik video ders notuna gir. Nereden defterin varsa defterine, notların varsa notların. Akşam gir. Her akşam bir tane kitabının, video ders notunun veya bir tane defterinin sayfalarını çevirip bu böyle, bu böyle, bu böyleydi, bu böyleydi dersen o pazar günleri tekrar için zaman ayırmana çok gerek kalmayacak. Sadece test çözeceksin. Bu çok önemli arkadaşlar. Akşam yatağa telefonunuzla girmeyin. En güzel uyku getiren şey kitap okumaktır. Veya şey yapmaktır, tekrar yapmaktır, böyle göz gezdirmektir. Elinizde kitabınızla uyuduğunuzu göreceksiniz ve çok keyif verecek size. Sabahleyin kalkıp gideceksin diye, vay be dün akşam elimde kitabımla uyuyakalmışım. Yatağın yanında yastığımı buldum. Yastığın yanında kitabımı buldum diyeceksin, kalkıp annene babana anlatacaksın. Ders çalıştığının keyfine o zaman varacaksın. Ama sen dersi kalktıktan sonra eline hemen telefonu alıyorsan, hemen milletin yanına gidip oturma odasına gidip elinde telefonla oynuyorsan sana ne diyorlar? Öyle çalışma mı olur? Bir telefonu bırak beynindeki bilgiler otursun falan diyorlar, değil mi? Doğru diyorlar. Gerçekten doğru diyorlar. Konsantre olmanız gereken yer burası. Oraya baktığınız zaman bilgiler tık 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 uçuyor işte. Oradaki şeyi açan, deliği açan o sosyal medya. Sosyal medyaya ne kadar çok bakarsanız buradaki delik o kadar büyüyor. Bilgiler buradan akıyor akıyor gidiyor. Tekrarlar bizim için önemli. Bazı konuların sonunda böyle iki konuda bir falan böyle tekrar bir durun diyeceğim yerler olacak. Koştur koştur gitmek her zaman çok iyi değil. Şu konuyu da bitireyim, şu konuyu da bitireyim, tamam. Konu bitecek bak, hepsi bitecek. Ama bir gün, iki gün, üç gün boşluk verip tekrar yapmak da bizim için çok değerli. Tam da burada tekrar noktasındayız. Çok büyük konular bitirmedik. 3 tane konu bitirdik, yapacağız. Şimdi parabol ve eşitsizlikten sonra bir tane daha yapacağız. Parabol ve eşitsizlikten sonra diyeceğim ki 5 konuyu tekrar edeceğiz. İşte böyle sarmal bir şekilde götürdüğünde, yani bir konuya çalıştıktan bir hafta sonra bir tekrar. Sonra o konudan 2 hafta sonra bir daha tekrar yaptığında unutmam mümkün değil. Ama bir konuya çalışıp öyle 20 gün soru çözmezsen o sefer diyorsun ki ya acaba ben bu konuyu unuttum mu? Unuttun tabii ya. Unuttun tabii. Bir hafta bak çalış. Bir hafta sonra bir iki test. Tekrar bitti. Son şeyde video ders notu sayfaları çevirmede var. Sonra bir de 15 gün sonra bir tekrar. Sonra 15 günden sonra o 15. günden sonra bir ay sonra. Bak o konuyu bir daha unutuyor musun? Sonra branş denemelerinde çatara çutara. Ama dediğim gibi 3 tane soru bankası AYT'de çözmek zorundasın. Bu soru bankalarından bir tanesi GPT olsun, tamam mı? Yani ben illa alın çözün demiyorum ama şeyimiz var yani. Çözmemiz, elinde kitabın yoksa şu anda başka bir yayında çözüyor olabilirsin. Ama bunu alıp ondan sonra onu da çözebilirsin. 3 tane kitap istiyorum. Hadi bakalım güzelce tekrarlarını yap. Bak sadece matematik için söylemiyorum bunu. Bütün branşlar için böyle tekrarlı tekrarlı gitmen lazım. Koştur, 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 koştur gidince çok iyi olmuyor. Koştur, bir dur dinlen, o dinlendiğin yerde bir tekrar. Koştur bir daha. Ondan sonra dinlen, bir tekrar daha. Tamam mı? Güzel tekrarlı tekrarlı gitmemiz lazım. Yarın tekrar günü. Selim hocanız sizleri çok seviyor. Görüşmek üzere. Bay bay.